Kardinal ağacının normal verim budamasını yapacağız. Önce bakıyoruz. Kardinal erkenci olduğu için erkenci cinsleri daha erken yaparak budamaya başlamadan önce sağ ve sol tarafın eşit sayıda verime yatabilecek ağaçlar olabileceğine bakmamız lazım. Önce bizim verim dallarımızı bir görelim. Bu verim dalımız. Birini dipten 1, 2, 3 gözden kesiyoruz. Bu aşağı gideni istemeyik. Evet. Bu geçen seneki daldır. Gördüğünüz gibi bunu kökten kesiyoruz. Diğerini 1, 2, 3 gözden. Çünkü kardinalın dip gözler verimlidir. Dip gözleri verimli olan ağaçların daima kısa budama yapılır. Dip gözleri verimsiz olan ağaçların daha uzun budama. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 adet meyve verecek dal bıraktık burada. Göz bıraktık. Aynı şeyi bu taraftan yapıyoruz. Önce bir bakalım nedir durumumuz. 1. Bunu istemek alttandır. 1, 2, 3. Bir de buradan 4 bırakabiliriz. Burada çok uzayan bir bölüm var. Bunu keseceğiz. Alttakini istemeyik. Alttan çıkanlar bizim sistemimize terstir. Evet, şimdi bu eski dal, bir seneki eski dal kesilir. Diğer taze meyve dalı 1, 2, 3 gözden kesiyoruz. Bakın. Bu gördüğünüz gibi bakın eski. Eskinin üstünde taze var. Bakın bu taze. Normalde bir senelik verim dalı bırakılır. Bakın 1, 2, 3. göz. 3. gözden kestik. Buradan meyveler çıkacak. Bunu da dipten kesiyoruz. Kesme bu şekilde yapılır. Ağaçlarda budama, kısa budama. Yani bakın eski dal kesilir. 3 gözden ikinci dal. Aynı şekilde bakın gördüğünüz gibi bu eski. Bak kabuklaştı artık. Biz bunu uzun budamada tam tersi olur. Buradan 3 göz bırakırık. Bunu 5-6 göz. Ama bu kısa budama dip gözler verimlidir. Dip gözler verimli olan ağaçlarda daima verim dalı kısa bırakılır. Evet, 1, 2, 3, 4. Bunu da istemeyik o zaman. Gördüğünüz gibi bu şekilde ağacımızın budaması bitmiştir.
Yazlara bunun verimlerini çeken, üzümler üstündeyken. Bunlar buradan bağlanması lazım tabii sonra.
Bu kadar.
Evet.